Kaş'tan Gazipaşa'ya, Gazipaşa'dan Elmalı'mıza kadar Antalya'mızın her metrekaresine sevdalı, her metrekaresine aşığım diyen Antalya sevdalısı, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek Er Meydanı'nda.
Pandemi kısıtlamalarının kalkmasıyla spor müsabakaları seyirciyle buluşmaya devam ediyor. 23. Feslikan Yağlı Güreşleri de birbirinden heyecanlı karşılaşmalarla yeniden Er Meydanı'na döndü.
Yaylaların yaylası Feslikan'dayız. Tabii ki 27 yıllık siyasi hayatımda din ile devlet işlerini ayırdığımız gibi sporla siyaseti ayırmış birisiyim ve tüm ata sporlarına bugüne kadar destek oldum. Bundan sonra da destek olmaya devam edeceğim. Tabii çok duyguluyum. Burada 20 yıl Konyaaltı Belediye Başkanlığım sürecinde Er Meydanı'nda yiğitleri buluşturduk.
Yıllardır buradayız biz çünkü atmosferiyle bir Edirne Kırkpınar'a kadar hem heyecanlı hem de Antalya bölgesinin en büyük güreşlerinden bir tanesi.
Pandemi sürecinde antrenmanlarımızı iyi geçirdik. Bize bu süre zarfında Muhittin Böcek Başkanımız hiçbir zaman desteğini esirgemedi. Çok teşekkür ederiz.
Vallahi duygulandık geldik bir yıl aradan sonra, iyi güzel.
Yani bu pandemiden sonra böyle bizim bir araya gelip kucaklaşmamız, birbirlerimizi tanımamız çok güzel bir şey. Memnunuz. O bizim baş tacımız.
Her yıl katılıyoruz. Çok güzel, memnunuz.
Muhittin Böcek Başkanımız gerçekten bu işe gönül vermiş bir başkan.
Başkanımıza bu verdiği hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ederiz.
23. Konyaaltı Feslikan Yağlı Güreşlerini Başpehlivan Ali Gürbüz kazandı.
Antalya için çalışıyoruz.